Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de dev sandık açılımı yapacağız. Geçen attığım videoda gelmişti aslında dev sandık. Ben onu yanlışlıkla açtım arkadaşlar ama diğer hesapta dev sandık getirmişti. Diğer hesapta da dev sandık düştü arkadaşlar. Allah Allah. <coughs> Hadi arkadaşlar. Bakacağım eğer. Öf, öf, sakin olun, tamam. Tamam, sakin. Lütfen, lütfen sakin. Evet arkadaşlar. Evet, ben yanlışlıkla bunu verdim. Şimdi ben bir çardan hesabımdan çıkıp dev sandık hesaba gireyim. Bakacağım, inşallah açmamıştır kuzenim. Evet arkadaşlar, açmamış. Evet, açmamış. Şimdilik bilmiyorum, canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi ben taç sandığını açayım. Taç sandığını da bir dakika, babam arıyor. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi hepinizden özür diliyorum. Evet, şimdi taç sandığını bir açalım arkadaşlar. Ben buralarda susmayı düşünüyorum. Orada kuzenim güzel bir deste hazırlamış. Önce atalım. Evet. Süper gidiyoruz beyler. Bir kule neredeyse bizim sayılır. Evet, bizim tamam. Şimdi oh my god. <laughs> Abi ne yapıyorsunuz ya? Acaba alır mı kule? Alır değil mi? Evet, 74 tamam. Bu tarafa da alıyoruz arkadaşlar. Biraz kolay olmadı mı ya? 6 seviye ya. İnsan utanır ya. Heh. Evet, şu an iksirsiz arkadaşlar. Şu an iksirsiz, sadece bir alev biberi var elinde. Prens hadi biraz canını azalt. Hadi hadi hadi, vur biraz da, vur biraz da. Çok iyi, bir tane daha, bir tane daha. Helal. Evet arkadaşlar. Gerisi önemli değil zaten. 3 taç almaya başlayacak.
Niye ben çarpma atmadım? Abi mal mıyım ben ya? Vallahi böyle bazen böyle şeyler oluyor. Normal bir şey yani herkese. Bir unutkanlık o yani. Ama adamın hiçbir anti destesi yok. Full saldırı full. Bana bende anti bile var. Ben mızraklı goblin, <coughs> büyücü, yavru ejderha falan filan. Anti hepsi. Yani anti de yapılır. Anti demesek de bu arada sesim çok kötü. <coughs> Zaten beni çok takip eden arkadaşlar yok. Yine de söylemek istiyorum. Wolf Team oynuyorum arkadaşlar. Wolf Team'de böyle şey video bekliyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü videolarını çekmeyi düşünüyorum. Ne yapayım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet, bu arada çok kötü oldu bu. Çok aşırı kötü oldu beyler. Kule gidiyor ha. Ya büyücü alsa bir sorun olmayacak ama. Hı. Üçleyelim ya, üçleyelim. Ya bırak alsın kuleyi ya. Oğlum sonuçta 10 dakikada bizi kitleyecek de şey yapacak değil yani. Aldı zaten. İyi oyundu diyelim. Ya kusura bakmayın, sesim çok kötü ya. <clears throat> Hasan'ın bölümleri doluyormuş lan. Evet. Arkadaşlar şimdi ücretsiz sandıktan başlamak istiyorum. Bismillah. De iyi. De kullanmıyorum ama kalsın öyle. Oradan birinci iyi yükseltiriz şunu. Ben sana bakalım. Bir cehennem ejderhası veya lav tazı hadi. Altısı diğer hesabında var da yok, çıkmayacak. 4 goblin. Devi açalım. 1283 altın. Fırın açıldı. <laughs> 17 roket ve 165 milyonlar. İyi, çok iyi. Milyonları kullanmıyoruz. Neden? Milyonları kullanalım ya. Milyonları kullanacağız. Bak 7 seviye. Ne fırın açıldı. Abi fırın açıldı ya. Ya neden bu buz büyücüsü gelmiyor ya? Bende hepsi var lan. Bende bu var. Bende bu var. Bu var. Bu var. Bu yok tabii, daha yeni geldi.
Bu var, bu var. Bu var, bu var. Sonra bu yok. Bu var. Bu var, bu var, bu yok. Bu var. Bu var. Bu var. Pardon, bu yok. Bu da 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 yok. Aa pardon, havan var, havansız. Havansız hesap mı var lan? Evet. Bu yok. Bu var, bu var, bu var. 3 var. Bu yok. Bu da yok. Ben bunu istiyorum. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu var. Bu da var. Hepsini saydım direkt. Bir de bunlar var. Hepsi var yani. Şu an bende sadece elit barbarlar. Elit mi? Şimdi neyse. O bir de efsanevilerden. Efsaneviler eksik. Bu. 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 Sonra bu. Bu var. Tamam. Bu kadar. Şimdi diğer hesapta. Öyle biraz senin olsun. Bakalım kaç dakika olmuş. 7 dakika arkadaşlar. Fırın istiyorum. Fırını kullanırız. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup kendi hesabıma gireceğim. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi. 6. arena. Ama 6. arenada düşmedim ki. Pardon, 7. arenadaydım, düştüm. Eyvah.
Like at.
Hiç sevmiyorum ya. Abi 7 iksir nedir ya? 7 iksir nedir? Ya 7 iksir nedir lan? 7 iksir. Abi 7 iksir üf. Bu yıldırım büyüsü beyler. İncelerini görmüşsünüzdür. Araştırın. Yıldırım büyücüsü. O İlmi Paşa, eyvallah. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugünlük bu kadardı dedim ve sustum. Hayatımın gözümün önünden geçtiğini gördüm. Nasıl bir cümle lan beyler, boş verin. Evet, taç sandığı açılımı, ücretsiz sandık açılımı ve tabii ki de oynayacağım sandık bölmelerini. Açacağım hepsini ve yarın veya ondan sonraki gün görüşürüz arkadaşlar. Hepinize Allah'a ısmarladık. Bay bay.